Merhaba arkadaşlar, ben Avukat Yakup Söğüt. Bugün sizlerle beraber kıymetli evrak konusu üzerine konuşacağız. Kıymetli evrak Türk Ticaret Kanunu'nun altı yüz kırk beşinci maddesinde düzenlenmiştir. Bu düzenlemeye göre kıymetli evrak öyle senetlerdir ki bunların içerdikleri hak senetten ayrı olarak ileri sürülemeyeceği gibi başkalarına devredilemez. Kıymetli evrakın zorunlu unsurlarının başında senet gelmektedir. Bir kıymetli evrağın varlığından bahsedebilmek için somut unsur senedin var olması gerekmektedir. Senedin kıymetli evrak olarak nitelendirilebilmesi için devredilebilir bir hak içermesi gerekmektedir. Senedin devredilebilir bir hak içermesi senede tedavül imkanı sağlamaktadır. Kıymetli evrakın zorunlu unsurlarından bir diğeri de hak ve senet birlikteliğidir. Senedin içermiş olduğu hak senetten bağımsız olarak ileri sürülemeyeceği gibi başkasına da devir edilemez. Bu unsur yetkili hamile senedi ibraz, keşideciye ise ibraz karşılığında ödeme koşulunu ortaya çıkarmaktadır. Kıymetli evrak çeşitli sınıflandırmalara tabi tutulmaktadır. Türk Ticaret Kanunu tarafından da benimsenmiş olan sınıflandırma devir türlerine göre kıymetli evraktır. Devir türlerine göre kıymetli evraklar, nama yazılı kıymetli evraklar, emre yazılı kıymetli evraklar ve hamiline yazılı kıymetli evraklar olarak üç ana başlık altında incelenmektedir. Nama yazılı kıymetli evraklar, alacağın devri ve zilletliğin geçirilmesi yoluyla devredilmekte olup, nama yazılı kıymetli evraklar kamu güvenliğine sahip değildir. Emre yazılı kıymetli evraklar, ciro artı zilletliğin geçirilmesi yoluyla devredilmekte olup, emre yazılı kıymetli evraklar kamu güvenliğine sahiptir. Hamiline yazılı kıymetli evraklar ise sadece zilletliğin geçirilmesi yoluyla devredilmekte olup, devir için başkaca bir işleme gerek duyulmamaktadır. Hamiline yazılı kıymetli evraklar da kamu güvenliğine sahip olan kıymetli evraklardandır. Bu videomuzda kısaca kıymetli evraklar tanımı yapılmış olup videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkürler.